36 Bir üniversiteliğe cevap Abdülhakim Efendi'nin İstanbul'da Sultan Selim Camii Şerifi bahçesindeki Medresetül Mütehassisinde tasavvuf müderrisi yani İlahiyat Fakültesinde tasavvuf kürsüsü ordinarius profesörü iken bir üniversitelinin sualine karşı yazmış olduğu mektubu kelimelerini sadeleştirerek aşağıya yazıyoruz. Bütün kuvvetinizle Allahü Teala'nın kudreti sahasından dışarı çıkabilirseniz çıkınız. Fakat çıkamazsınız. Bu sahanın dışı Adem diyarıdır. O Adem yani yokluk diyarı da onun kudreti içindedir. Bir sırası düşerek İbrahim ethem'den kuddises sirruh birisi nasihat istedi. Buyurdu ki: Altı şeyi kabul edersen hiçbir işin sana zarar vermez. O altı şey şudur. 1. Günah yapacağın zaman onun rızkını yeme. Rızkını yiyip de ona isyan etmek doğru olur mu? 2. Ona asi olmak istersen onun mülkünden çık. Mülkünde olup da ona isyan etmek layık olur mu? 3 Ona isyan etmek istersen gördüğü yerde günah yapma. Görmediği bir yerde yap. Onun mülkünde olup rızkını yiyip gördüğü yerde günah yapmak uygun değildir. 4 can alıcı melek, ruhunu almaya geldiği zaman, tevbe edinceye kadar izin iste. O meleği kovamazsın. Kudretin var iken, o gelmeden önce tevbe et. O da bu saattir. Zira melekül mevt, ani gelir. 5. Mezarda, münker ve nekir ismindeki iki melek, sual için geldikleri vakt, onları kov, seni imtihan etmesinler. Soran kimse dedi ki, buna imkan yoktur. Şeyh buyurdu ki, öyleyse şimdiden onlara cevap hazırla. 6. Kıyamet günü Allahü Teala günahı olanlar cehenneme gitsin diye emredince ben gitmem de. Soran kimse dedi ki, bu sözümü dinlemezler. Bunun üzerine o kimse tövbe etti ve ölünceye kadar tövbesinden vazgeçmedi. Evliyanın sözünde Rabbani tesir vardır. İbrahim Ethem'den Kuddisesi Ruh sordular ki, Allahü Teala, ey kullarım, benden isteyiniz, kabul ederim, veririm buyuruyor. Halbuki istiyoruz, vermiyor. Cevap buyurdu ki: Allahü Teala'yı çağırırsınız, ona itaat etmezsiniz. Peygamberini sallallahu aleyhi ve sellem tanırsınız, ona uymazsınız. Kur'an-ı Kerim'i okursunuz, gösterdiği yolda gitmezsiniz. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinden faydelenirsiniz, ona şükretmezsiniz. Cennetin ibadet edenler için olduğunu bilirsiniz, hazırlıkta bulunmazsınız. Cehennemi asiler için yarattığını bilirsiniz, ondan sakınmazsınız. Babalarınızın, dedelerinizin ne olduklarını görür, ibret almazsınız aybınıza bakmayıp, başkalarının ayıplarını araştırırsınız. Böyle olan kimseler, üzerlerine taş yağmadığına, yere batmadıklarına, gökten ateş yağmadığına şükretsin. Daha ne isterler? Dualarının neticesi yalnız bu olursa yetmez mi? Allahü Teala Mümin Suresinin 60. ayetinde Dua ediniz, kabul ederim. İsteğiniz, veririm buyuruyor. Duanın kabul olması için beş şart vardır. Dua edenin Müslüman olması, ehli sünnet itikadında olması, haram işlemekten, bilhassa haram yemekten, içmekten sakınması, farzları yapması, bilhassa beş vakit namaz kılması. Ramazan oruçlarını tutması, zekat vermesi, Allahü Teala'dan istediği şeyin sebebini öğrenip bunu araması lazımdır. Allahü Teala her şeyi bir sebep ile yaratmaktadır. Bir şey istenince o şeyin sebebini gönderir ve bu sebebe tesir ihsan eder. İnsan bu sebebi kullanıp o şeye kavuşur. Evliyasının hatırı için adetini bozarak bunlar dua edince veya evliyayı kiram vesile edilerek dua edilince bunlara keramet olarak sebebe hacet kalmadan doğruca istenileni verir. Siz Adem diyarından bu varlık alemine kendiliğinizden gelmediğiniz gibi oraya kendiniz gidemezsiniz. Gördüğünüz gözler, işittiğiniz kulaklar, duygu edindiğiniz organlar, düşündüğünüz zekalar, kullandığınız eller ve ayaklar, geçeceğiniz bütün yollar, girip çıktığınız bütün mahaller, hülasa, ruh ve cesedinize bağlı bütün aletler, sistemler, hepsi ve hepsi Allahü Teala'nın mülk ve mahlukudur. Siz ondan hiçbir şey gasp edemez, mülk edinemezsiniz. O hay ve kayyumdur. Yani görür, bilir, işitir ve her var olan şeyi her an varlıkta durdurmaktadır. Hepsinin idaresinden, hallerinden bir an gafil olmaz. Mülkünü kimseye çaldırmaz.'' emirlerine uymayanların cezasını vermekten de aciz kalmaz. Mesela ayda, merihte ve diğer yıldızlarda insan olmadığı gibi bu ert küresinde de bulunmasaydı bir şey lazım gelmezdi. Bundan dolayı büyüklüğünden bir şey eksilmezdi. Hadisi i Kutsi de buyuruyor ki, Önce gelenleriniz, sonra gelenleriniz, küçüğünüz, büyüğünüz, dirileriniz, ödüleriniz, insanlarınız, cinleriniz, en mütteki, itaatli kulum gibi olsanız, büyüklüğüm artmaz. Aksine olarak, hepiniz bana karşı duran, peygamberlerimi, aleyhimüsselam, aşağı gören, düşmanım gibi olsanız, uluhiyetimden bir şey eksilmez.'' Allahü Teala sizden ganidir. Ona hiçbiriniz lazım değildir. Siz ise var olmanız için ve varlıkta kalabilmeniz için ve her şeyinizle hep ona muhtaçsınız. Güneşten ziya ve hararet gönderiyor. Ay'dan ışık dalgaları aksettiriyor. Siyah topraktan tatlı renkli, hoş kokulu Nice çiçekler güzel yüzler yaratıyor. Rüzgardan gönüllere ferahlık veren nefesler döküyor. Birçok senelik uzaklıktaki yıldızlardan şu çıktığınız sonunda gömüleceğiniz topraklara nurlar yağdırıyor. Zerrelerinde nice nice titreşimlerle tesirler uyandırıyor. Bir taraftan beğenmediğiniz iğrendiğiniz pislikleri, en küçük, en hakir mahlukları, mikroplar, vasıtasıyla toprağa çevirip, çiğnediğiniz bu toprakları, bitki fabrikasında, vücudunuz makinasının yapı taşı olan protein yani yumurta akı maddesi haline döndürüyor. Bir taraftan da yine nebatat fabrikasında, toprağın suyunu havanın boğucu gazıyla birleştirerek ve içerisine semadan gönderdiği enerjiyi kudreti depo ederek nişastalı, şekerli maddeleri ve yağları yani vücudunuz makinesini işletecek kudret kaynağını yaratıyor. Böylece tarlalarda, çöllerde, dağlarda, derelerde, bitirdiği nebatlarda ve yeryüzünde ve denizlerin dibinde gezdirdiği hayvanlarda midelerinize gidecek, sizi besleyecek rızk gıda hazırlıyor. Akciğerlerinizde kimyahaneler açarak burada kanınızın zehrini ayırıp yerine oksijen yakıcı maddesini sokuyor. Dimağlarınızda fizik laboratuvarları açarak burada his uzuvlarından, sinirlerden gelen haberler alınıp, demir taşına mıknatıs kuvvetini yerleştirdiği gibi, beyninize yerleştirdiği akl ve yüreğinize yerleştirdiği kalp kuvvetleri tesiriyle, bir anda çeşitli planlar hazırlanıp, emirler, hareketler meydana getiriyor. Yüreğinizi çok karışık ve harika dediğiniz tesirlerle geceli gündüzlü çalıştırıp damarlarınızda kan nehirleri akıtıyor. Sinirlerinizde akıllarınızı şaşırtan nice nice yol şebekeleri dokuyor. Adelelerinizde sermayeler gizliyor. Daha ve daha birçok harikalarla vücudunuzu teçhiz ediyor, tamamlıyor. Hepsine fizik kanunları, kimya reaksiyonları ve biyoloji olayları gibi isimler taktığınız bir nizam ve ahenkle tesis ediyor, montaj yapıyor. Kuvvet merkezlerini içinize yerleştiriyor. Gereken tedbirleri ruh ve şuurunuza tersim ediyor. Zihin denilen bir hazine, akıl namında bir miyar, fikir dedikleri bir alet, irade dediğiniz bir anahtar da ihsan ediyor. Her birini yerinde kullanabilmeniz için size tatlı acı ihtarlar, işaretler, meyiller, şehvetler de veriyor. Daha büyük bir nimet olarak sadık ve emin resullerle açıkça talimat gönderiyor. Nihayet vücudunuz makinesini işletip ve tecrübelerini gösterip maksada göre kullanmanız ve istifade etmeniz için elinize teslim ediyor. Bütün bunları size ve iradenize ve yardımınıza muhtaç olduğundan değil, mahlukları arasında size ayrı bir mevki, bir salahiyet vererek mes'ud ve bahtiyar olmanız için yapıyor. Ellerinizi, ayaklarınızı, kullanabildiğiniz her uzvunuzu, arzunuza bırakmayıp da yüreğinizin atması, ciğerlerinizin şişmesi, kanlarınızın dolaşması gibi sizden habersiz kullansaydı, her işinizde zorla, refleks hareketleriyle, çolak el, kuru ayak ile yuvarlasaydı, her hareketiniz bir titreme, her kımıldamanız bir siirme olsaydı, kendiliğinize ve emanetlere malik olduğunuzu iddia edebilir miydiniz? Sizi cansızlar gibi sade dış kuvvetler tesiriyle veya hayvanlar gibi yalnız dış ve iç kuvvetler ile akılsız, şuursuz hareket ettirseydi ve evlerinize taşıdığınız nimetlerden yük hayvanı gibi ağzınıza bir lokma verseydi onu alıp yiyebilecek miydiniz? Doğmadan evvelki, doğduğunuz zamanki halinizi düşünüyor musunuz? Üzerinde yatıp kalktığınız, yiyip içtiğiniz, gezip dolaştığınız, gülüp oynadığınız, dertlerinize deva, korkulara, sıcağa, soğuğa, açlığa, susuzluğa, yırtıcı ve zehirli hayvanların ve düşmanların hücumlarına karşı koyacak vasıtaları bulduğunuz şu yer küresi yapılırken taşları toprakları hilkat fırınlarının ateşlerinde pişirilirken suyu ve havası kudret kimyahanesinde imbiklerden çekilirken siz neredeydiniz ne de idiniz hiç düşünüyor musunuz bugün bizim dediğiniz Karaların denizlerden süzülüp ayrıldığı, dağların, derelerin, ovaların, tepelerin döşenildiği zaman acaba neredeydiniz? Denizlerin acı suları Hakk'ın kudretiyle buharlaştırılarak gökte bulutlar yapılırken o bulutlardan yağan yağmurlar, çakan şimşeklerin ve güneşten gelen kudret Enerji dalgalarının hazırladığı gıda maddelerini yanmış, kurumuş toprakların zerrelerine işletip o maddeler ziya ve hararet şuaları tesiri ile oynayıp titreşerek hayatın hücrelerini yetiştirirken neredeydiniz ve nasıldınız Bugün kendinize maymun tohumu derler inanırsınız Allah yaratır, yaşatır, öldürür, her şeyi O yapar derler, İnanmak istemezsiniz. Ey insan! Acaba sen nesin? Babanın damarlarında neydin? Bunak, örümcek kafalı, gerici diye hakaret ettiğin babana vaktiyle damarları içinde sıkıntı verirdi. O zaman seni oynatan kimdi? Ve sen onu niçin rahatsız ediyordun? O isteseydi, seni bir çöplüğe atabilirdi. Fakat atmadı. Seni bir emanet gibi sakladı. Bol bol besleneceğin bir gülşen sarayı ismete tevdi etti ve nice zaman himayene uğraştı ise sen niçin sıkıntılarından babanı mesul tutarak tahkir ediyorsun da nimetlerinden ona ve yaratanına bir şükür payı ayırmıyorsun sonra sen emanetini niçin herkesin kirlettiği çöplüklere döküyorsun etrafın arzu ve emellerine uyduğu zaman her şeyi aklınla ilminle, fenninle, gücünle, kuvvetinle yaratarak yaptığına, bütün başarıları icat ettiğine inanıyorsun. Hakk'ın sana verdiği vazifeyi unutuyor ve o yüksek memurluktan istifa ediyor ve emanete sahip çıkmaya kalkıyorsun. Kendini malik ve hakim tanımak ve tanıttırmak istiyorsun. Öte taraftan etrafın Arzularına uymaz. Dış kuvvetler seni malûb etmeye başlarsa, o zaman da kendinde hasret ve hüsrandan, acz ve yeisten başka bir şey görmüyorsun. Hiçbir irade ve ihtiyara sahip olmadığını, her şeyin cebrelinde esir olduğunu ve varlığının otomatik ve fakat zembereği kırık bir makina gibi olduğunu iddia ediyorsun. Kaderi bir ilmi mütekaddim değil bir cebri mütehakkim manasında anlıyorsun. Bunu söylerken ağzının gramofon gibi olmadığını da sezmez değilsin. Sofrana sevdiğin yemekler gelmediği zaman eline geçirebileceğin kuru ekmeği yemekle yemeyip açlıktan ölmek arasında hür ve serbest bulunduğun ve kuru lokmalar ağzına zorla tıkılmadığı halde elini dilini uzatır onları yersin hem yersin hem de bir şey yapmadığına hükmedersin düşünmezsin ki elin ve ağzın yine arzunla oynamış ve bu oynayış bir sıtma bir titreme olmamıştır fakat böyle mecbur olduğun zamanlarında bile iradene malik olduğun halde seni aciz bırakan harici kuvvetler karşısında kendini mecbur, esir, hasılı bir hiç bilirsin. Yahu! işin yolunda muvaffakiyet ve muzafferiyet yanında olunca hep işlerin aksi ters olduğu zamanında ise kaderin cebri altında oyuncak bir hiç diye iddia ettiğin o sen Bunlardan hangisisin? Hep misin, hiç misin? Ey Adem oğlu, ey noksanlık ve taşkınlık içinde yüzen insan. Siz ne hepsiniz ne de hiçsiniz. Herhalde ikisi arası bir şeysiniz. Evet, siz icat etmekten her şeye hakim, ve galip olmaktan şüphesiz uzaksınız. Fakat inkar olunamayan bir hürriyet ve ihtiyarınız sizi hakim kılan bir arzu ve seçim hakkınız vardır. Siz eşi ortağı bulunmayan bir hakim ve mutlak başlı başına bir malik olan Hak emri altında ayrı ayrı ve müşterek vazifeler alan birer memursunuz. Onun koyduğu ahkam ve nizam ile onun tayin ettiği mevkileriniz ve halk edip emanet olarak verdiği salahiyet ve vasıtalarınız nispetinde vazife yaparsınız. Amir ancak o, hakim yalnız o, malik yine odur ondan başka amir ona benzer hakim ona ortak malik yoktur sizin o kadar benimseyerek hevesle atıldığınız maksatlar gayeler giriştiğiniz mücadeleler sarf ettiğiniz gayretler duyduğunuz iftiharlar kazandığınız başarılar onun için olmadıkça hep yalan hep boştur o halde kalplerinizde niçin yalana yer veriyorsunuz da şirklere sapıyorsunuz? Niçin eşsiz hakim olan Hak Teala'nın emirlerine uymuyor? Onu mabut tanımıyorsunuz da binlerce hayal olan mabutlar arkasında koşuyor. Hepiniz sıkıntılar içinde boğuluyorsunuz. Her neye koşuyorsanız sizi sürükleyen bir emel, bir ihtiyar bir iman değil midir? Niçin o emeli haktan başkasında arıyorsunuz? Niçin o imanı hakka tahsis etmiyor, o ihtiyarı bu imana ve imanın neticesi olan amellere sarf etmiyorsunuz? Hak Teâlâ'nın hakimliğini tanıdığınız, emaneti ve emniyeti bozmayarak çalıştığınız zaman, birbirinizi ne kadar sevecek, ne kadar bağlı kardeşler olacaksınız. Sizin o kardeşliğinizden Allah'ın merhameti neler yaratacaktır. Kavuştuğunuz her nimet hep hakka imanın hasıl ettiği kardeşliğin neticesi ve Allahü Teala'nın merhameti ve ihsanıdır. Gördüğünüz her musibet ve felakette hep kızgınlığın, nefretin ve düşmanlığın neticesidir. Bunlar ise hakkı tanımamanın, zulm ve haksızlık etmenin cezasıdır. Bu da hukuku kendiniz kurmaya kalkışmanın, Hak Teala ile yarış edebilecek şeriklere tabi olmanın hasılı halis tevhid ile yalnız Hak Teala'ya iman etmemenin neticesidir. Hülasa insanlığı kaplayan sıkıntıların birinci sebebi hakka karşı şirk ve müşrikliktir. İlm ve fen ilerlediği halde insanlığın ufuklarını sarmış olan fesat karanlığı hep şirkin, imansızlığın, vahdetsizliğin ve sevişmezliğin neticesidir. Beşeriyet ne kadar uğraşırsa uğraşsın, sevip sevilmedikçe, ızdırap ve felaketten kurtulamaz. Hakkı tanımadıkça, hakkı sevmedikçe, Hak Teâlâ'yı hakim bilip, ona kulluk etmedikçe, insanlar birbiriyle sevişemez. Hak'tan ve hak yolundan başka her ne düşünürse, hepsi ayrılık ve perişanlık yoludur. Görmez misiniz, camiye gidenler sevişir, meyhaneye gidenler dövüşür. Hak teâlâdan başka her neye gönül verseniz her neye tapınsanız hepsinin zıddı mukavili vardır. Bunların hepsi de Hakk'ın kudreti ve iradesi altındadır. Şeriki, naziri, misli, zıddı mukavili olmayan yegane hakim ancak Hak teâlâdır ve ancak onun mukabili batıldır yanlıştır ve varlığı mümkün olmayan bir yokluktur. Hak Teâlâ'dan başka her neye tabi olur, her neye tapınır, onun yerine her neyi sever ve hakiki hakim tanırsanız, biliniz ki onlar da sizinle beraber yanacaktır. Yukarıdaki mektubun İngilizce tercümesi, Abdülhakim Efendi'nin İngilizce hal tercümesi ile birlikte The Proof of Prophethood kitabının içinde Hakikat Kitabevi tarafından neşredilmiştir. Merkezi daireyi iflas ve binevai serşar sahbayi hotgami ve na aşinai seyyid Abdulhakim efendi. Kafirin topu çok hilesi çok, azabı çoktur. Mü'minin ilmi çok, hayası çok, rahatı çoktur.